Türlü türlü adam var ama hani enteresan enteresan haller var. Enteresan enteresan olaylar var. Hepsini anlatamam, sadece böyle egzotik olanlarını anlatayım. İki tane adamın durumu var. Bak çok enteresandır. Allah Zülcelal şey yapıyor bu ikisine. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. Bu ikisinin hesabı kitabı görülüyor ve bu cehennemlik olduğu açığa çıkıyor. Hadi bakalım cehenneme atılıyorlar bu ikisi. Cehennemde bir bağırış, bir çığırış, ortalığı yıkıyorlar. Cehennem çığlık çığlığa götürüyor, öyle söyleyeyim. <clears throat> Allah Zülcelal bağırış çığırış yıkıyorlar ortalığı. Allah Zülcelal emrediyor, o ikisini çıkarın. Çıkarılıyor, tekrar huzura getiriliyor. Adamlar cehenneme atıldı, atıldı sonra çıkarıldı, dikkat et. Hani türlü türlü o kadar çok hal var ki.
Bir de çıkarılmaz diyorlar.
Bak dur bak. Allah Zülcelal soruyor. Hani siz niye böyle cehennemde bağırdınız? Yani diğerlerinin hani azap çekmesi gibi değil. Çok bağırmışlar yani. Çok çığlık atmışlar. Allah ya Rabbi sen bize rahmet edesin diye. Hesap kitap bitmiş, cehenneme gitmiş. Allah Zülcelal buyuracak, size olan rahmetim sizin tekrar oraya atılmanızdır. Hadi bakalım koştur koştur, birisi bunu duyunca atlıyor tekrar cehenneme. Allah Zülcelal cehenneme emrediyor ona serinlik ol diye. Onu yakmıyor bak şu an. Dünyada da böyle değil miydi? Allah ateş yakmaz bu arada, şunu bir anlatamadım. Senin günahın yakar. Ya daha doğrusu Allah Zülcelal'in sana gazabı yakar. Seni yakan Allah Zülcelal'in gazabıdır. Dünyada bile öyle değil miydi? İşte İbrahim Aleyhisselam'ı yaktı mı ateş?
Hayır.
Ve gulna ya naru, ey ateş, küni berden ve selamen ala İbrahim. Biz ateşe dedik ki hani İbrahim Aleyhisselam'a serinlik ve esenlik ol. Hani Nemrut ateşe atmıştı ya işte mancınıkla, düşün yaklaşamıyorsun ateşe. İki dağın arasına ateş yakmışlar adamlar. Ateşe yaklaşamadıkları için mancınıkla atıyorlar, düşün yani. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın en güzel geçirdiği günler ne zaman diye sorsan o ateşin içindeki <laughs> zamanlar. Yaktı mı bunu, yakmadı. Öteki de duruyor. Allah Zülcelal sordu. Peki senin durumun ne? Sen niye gitmedin? Sen niye atlamadın? Ya Rabbi sen beni çıkardıktan sonra tekrar oraya atacağını zannetmiyorum. Bu sefer Allah Zülcelal sen de umduğuna ereceksin buyurdu. Onunla birlikte ikisini cennete götürdü. Adamın durumunun farkında mısınız? Dünyada bak Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemiş bu adam. Bak seviyeyi düşün. Mahşere çıkıyor. Mahşerde o kadar sıkıntı görüyor. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiyor. Hesap kitap görülüyor. Ulan cehennemlik olduğunu belirliyor. Açığa çıkıyor. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiyor. Cehenneme atılmış, hala Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiyor. Adamın durumuna baksana. Sence bu adam Allah Zülcelal'i bırakır mı?
Hayır.
Kul Allah Zülcelal'den rahmetini kesmediği sürece Allah Zülcelal o kulunu terk etmez. Ama insanlar bunu bilmez. Bak günahına bakmadılar artık. Adam cehennemlik olduğu belli. Hesap kitap tutmuyor ama mevzu cehennemlik hesapla kitapla değil ki, cennetle cehennemde Allah Zülcelal'ini çıkarır oradan oraya alır seni.